Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda M S Ö iki bin yirmi altı ile alakalı bilgilendirme videomuz olacak. Başvuru tarihlerini, sınavın yapılacağı tarih ve sınav sonuçlarının açıklanacağı tarihleri belirteceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda sorularınız olursa da hem yorumlar kısmından hem de açıklama kısmından sorularınızı sorabilirsiniz dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Öncelikle M S Ö iki bin yirmi altının başvuru tarihlerini söyleyelim arkadaşlar. Başvuru tarihleri beş Ocak'tan yirmi dokuz Ocak'a kadar sürecek. Geç başvuru tarihleri var. Geç başvuru tarihi de, e, Şubat'ın üçünde olacak arkadaşlar. E, sınav tarihine gelelim. Sınavımız Mart'ın birinde olacak. Sınav sonuç tarihi de, e, Mart'ın yirmi altısında M S Ö iki bin yirmi altının sonuçları açıklanacak. E, takvimler bu şekilde. Tekrar söyleyelim. Başvuru tarihleri ocağın beşinde başlıyor, yirmi dokuzunda bitiyor. Geç başvuru, ekstra ücret ödeyip yap-, yapmış olduğunuz başvuru da Şubat'ın üçünde bitiyor. Ee, sınavın tarihi Mart'ın birinde. Sınavların, e, sonuçlarının açıklanması da Mart'ın yirmi altısında. Böyle bir takvim var. Umarım istediğiniz sonuçları alırsınız. M S Ö'ye girmek isteyenler, girecek olanlar için söylüyorum. Aynı zamanda, e, bunların hem nasıl başvurulduğunu hem de sınav sonuçları açıklandığı zaman da videolarımız olacak. Kanalımıza